Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toca Boca Ecem yani Eslem. Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Ama bugün çekeceğim. Yani dizi part 11 veya 12 bilmiyorum bu arada. Geçelim. Bu arada bizim hatırladığım kadarıyla okuldaki gıcık kız buydu. Ama onun yerine artık bu. Adını unuttum. Adım Merve olsun. Adım Merve. Bunu atıyorum. Ve başlayan Z.
Merhaba, galiba.
Çocuklar gelin.
Eşya buldunuz.
Bu taraftan. Şunu götüreyim.
Merhaba, bana Hoş geldiniz.
Oha, bayağı güzel, baksanıza. 5 yıldızlı. Harbiden.
Ben de
Hocalar ilk defa güzel bir yere götürüyor.
Adınız neydi peki?
Bence de. Hadi gelin hocanın yanına gidelim. Abi harbiden güzel bir yer geldim ha. Şimdi herkes ikili şekilde takılacak.
Numara
O yüzden herkese anahtarlarını vereyim. İlk grup.
502.
Hocam ben ve Aras.
Bir dakika. 0.
O zaman ben size anahtarlarınızı veriyorum. Alın, hadi görüşürüz. Tamamdır. Ben de gideyim.
54
Sıradakiler. Hocam biz ikimiz. Tamam, size de anahtarlarınızı vereyim.
93 93.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam. Kızım son olarak da sen kaldın. Sana da şey vereyim anahtarını. Sağ olun hocam.
Tamam, bu kadar. Ne istiyorsunuz?
Kapan artık. Şans ikimiz de aynı yere geldik. Harbiden. Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Ben de açayım onu. Tamam.
Hadi
Oha, aşırı güzel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Harbiden bayıldım. Neyse de eşyalarımızı koyalım da biraz oturalım, muhabbet edelim falan filan işte.
Evet. Numaranız
Tamam, ben şunu yerleştireyim o zaman.
ama 0540 var, 50 var, 4 var,
İnşallah güzel bir yerdir. Bence de. Bu şekilde açalım.
90 var, 90, 90 var.
Evet, gayet de hoş. Gel. Güzel. Bunlar ne alaka kanka? Her neyse.
Hoş geldiniz.
Şöyle hoş da göstereyim arkadaşlar.
Demiştiniz.
Yerleştireyim hadi.
Numara geçelim bari.
Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle güzelce.
Kaç liraya satıyorsunuz?
Bu arada sesler gelirse özür dilerim.
Bir tanesi 1 TL.
Tam yerleştirdim, yeter bence. Ne yapacağız şimdi? Bir bilsem. Saat kaç bu arada, ben bakayım dur. Saat 3.30. Ha iyi. Ne yapacağız? Bence yukarıda havuz var diye oraya giderim. Tamam lan, gel kızları çağıralım. Kızları da çağıralım.
Bir de tanesi ne kadar?
Yes, tamam.
10 lira.
Bir tanesi 100 TL.
Şöyle geçeyim.
Hangi istiyorsunuz?
Geçemez. Bu arada sesler geri sözlerim tekrardan maalesef.
Mavi olsun.
Gel çağıralım kızları.
Buyurunuz. Teşekkürler.
Kan kapıyı kırdın yavaş.
Şans kartlarınız var istiyorsanız bir tanesi 50 TL bir tanesi.
Ben belki kapıyı kırmadım.
Bir tane alayım.
Aa, kapı çaldı, ben bakıyorum.
Alttan çekin göstereceğim çünkü. Bu arada karıştırdım.
Tamam.
Bir.
Ben de geleyim.
Ne kartı alayım?
Ne oldu alacak gibi çalıyorsunuz ya? Yukarı gideceğiz, geliyorsunuz mu?
Bir şey daha isteyebilirsin.
Neye?
Bir kere daha isteyebilirsin.
Yukarı şey ya, banyo ya.
Şöyle 100 TL vereyim. İki tane alacağım. Karıştıralım mı? Olur.
Pardon, bağırdım yanlışlıkla arkadaşlar. Banyo ne alaka ya? Dur bir dakika, benim karıştı. Havuz başına. Geliyoruz. Aynen. Haydi. Gözlüğün düştü. Al. Sağ ol. Hadi gelin. Tamam.
4 6'yı toplar mısın?
İnşallah havuz başı güzeldir. Bence de.
10.
Güzel ya, güzel. Aynen. Ben de beğendim. Şuraya oturayım ben. Bize gel. Gel bro. Sağ ol. Geldim. Harbiden hoş ve güzelmiş burası da. Şunu şuraya koyayım. Girsek mi havuza diyeceğim de üstümüz var. Umurumda mı? Lan atladı harbiden. Ben de atlayayım mı? Ben de atlıyorum. İyi, ben de geleyim. Harbiden harikaymış bu arada. Aynen. Ay, ben de geleyim. Ben size gel. Şimdi burada durmuyor. Sinir bozdu. Ben de geldim. Ne yapalım? Bu topla oynayalım bence. Olur. Bayağı böyle oynarlar. Akşam oldu, artık çıkalım ya. Bence de. Tamam. Her çok kısa kolum, ben zaten çıkıyorum. Gidiyorum eve. Tamam. Gel kanka git. Tamam, bize geliyoruz ta şimdi. Aynen. Sabır. İyi geceler size de. Size de.
Gel. Ben çok ıslandım, üstümde açacağım. Aynı şekilde ben de. Telefon çalıyor, dur bir dakika. Alo, ne oldu hocam? Oğlum sen kızlara haber verirsin. Akşam saat 8, yani yarım saat sonra bir yere gideceğiz. Böyle club gibi de haberiniz olsun. Aa, tamam hocam. İçmek yok. Az var. Tamam hocam. Ne olmuş? Club'a gidecekmişiz. Hoca söyledi ama içmek az var dedi. Bir kadeh falan. Ha, ona göre giyinelim gel. Tamam. Ben o zaman bunu giyeceğim. Gözü de çıkartayım. Ben de bunu giyeceğim. Ya da kanka ya ben bunu giyeceğim. Bak bu daha hoş bak. Ay, iyi tamam. Gel kızlara haber verelim. Hatta arayayım direkt kızları. Bu telefon gibi düşündüm orada. Alo. Ay Ada. Efendim. Haberin olsun biz hoca klaba götürecekmiş. Ha. Yarım saat hazırlanın diyor. Ne yarım saat mi? O zaman kadar nasıl hazırlanacağız? Beni ilgilendirmez. Neyse bye. Bye. Tamamdır. Oğlum ya yarım saat nasıl hazırlanacağız? Sakin ol. Of. Giyecek hiçbir şey yok. Şüpheli. Ay. Ne giysem ne giysem. Harbiden ne giydiysem lan. Şaka maka ben büyük ihtimalle oldu bence. Bence de ya. Gel makyaj yapalım diyeceğim de makyaj malzemesi almayı unuttuk galiba. Aynen. Neyse biz zaten doğal güzeliz. Evet. Neyse. Abi biz tam sizi çağıracaktık. İyi her neyse gelin. Her gelin çıkalım. Tamam. Evet oynatmıyor.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bu arada uzun zamandır video atamamamın sebebi köydeydim. Yes. Her neyse bu arada ondan önce de aşağı bırakacağım hesabı abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı çünkü uzun atamayacağım maalesef ki. Misafirler var. Öptüm. Bye.